Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, Zirvenin adresine hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop CS6'yı öğreteceğim. İlk olarak bunu nereden indireceğini soruyorsanız açıklamada linki var. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Veya www.sağlamindir.net yazarak arama butonuna tıklayarak Adobe Photoshop CS6 veya Adobe Photoshop CS CC diye Photoshop CC herhalde, bilmiyorum pek. Öyle oradan indirebilirsiniz. Şeyi 1 GB herhalde hafızası. İlk olarak bir tane fotoğraf yapmıştım. Blood Rapper biliyorsunuz. Oradan bak, onun fotoğrafını alarak yapmıştım. İşte şöyle işte. Hepsini kendim yaptım. Arkasına yeni gelen karakteri koydum. Uzas'la Legend'i koydum, konuşamıyorum. Uzas Legend'la M4 A1 Legend'i koydum. İşte şuraya kılıç falan yaptım. Bunları nasıl yapacağımı anlatacağım şimdi. Ama hem şey By Arda GT vardı. O bana dedi şey yapamıyorum. Fotoğrafı koyamıyorum. Pikselleri yetmiyor dedi. Onu işte Growtopia'lı şeyini yapacağız şimdi. Şunu masa üstüne atayım. Hem yaparak hem anlatarak göstereceğim size. Şimdi Photoshop'umuza giriyoruz. Dosya diyoruz. Aç diyoruz. Buradan masa üstündeki o dosyayı açacağız. Growtopia YouTube banner diye. Aç'a tıklıyoruz. Şu an formatını okuyor. Okuduktan sonra zaten kendisi ekranımıza gelecek. Bakın fontları eksik. Fontlarını değiştirebiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi thanks my thanks. Tamam. Evet, geldi işte ekranımıza böyle bir şey. Şimdi bunu yakınlaştıralım. Böyle ama bu çok kötü duruyor. Yani ben pek sevmedim. O yüzden bunu biraz daha güzelleştireceğim sizlerle beraber. Evet, şimdi ilk olarak şu name'i falan değiştirelim bir. Güzelleştirelim. Adam bok gibi yapmış. Ayıp oluyor. Şimdi Supercell, yani Clash Royale'in şeyinden yapacağım. Neydi? By Arda GT. Evet. Şöyle alıyoruz buraya. Şimdi Instagram.
Dur şunu da değiştirelim bari. Sonra adam kızmasın bize. Alt kere by Arda. Instagram falan var mı bilmiyorum. O yüzden böyle yapıyorum yani. Bilseydim Instagram'ını yazardım. Şu da şöyleydi herhalde. Ha, bu da etmiş. By Arda GT yapalım buna. Evet, şimdi Google tarayıcımıza giriyoruz. İlk olarak buraya Growtopia logo yazalım. Hepsi çıkar herhalde. Kendim yavaş bu arada. Görseller. Bak mesela şu adamın adını falan bilsem, bulabilsem yani koyacağım. Evet, bakalım. İnşallah bunun arkası çizilir. Hadi öyle olsun. Hadi, evet. Evet, şimdi bu mükemmel oldu. Şimdi dosya diyoruz. Aç diyoruz. Buradan logoydu herhalde. Evet. Şimdi geliyor. Bunu ne yapacağız diyor. Bir tane burası da var. Bir tane burada. CTRL A, CTRL C yapıyoruz. İlk baştan tıklayarak CTRL V yapıyoruz. Şimdi bu buraya geldi. Buradan düzene giriyoruz. Buradan serbest dönüştürme diyerek büyütüp küçültebiliyoruz. Değişik şeyler yapabiliyoruz. Ben şimdilik şuraya koyacağım böyle. Growtopia şey oldu belli olsun diye. Evet. Şimdi ben şunu daha da bir güzelleştirmek istiyorum. O yüzden şöyle yapacağım da. Heh. Tamam. Şimdi yukarıdaki text şeyine tıklıyoruz. Bakın buradan değişik şekiller var. Bakın balığa bakalım. Balık nasılmış? Evet. Böyle bir şey işte. Sıkıştır, büyük, yükselt falan var. Bayrak, dalga, kemer, aşağı toparlı, yukarı toparlı gibi değişik şeyler var. Evet, ben şimdi hangisini seçsem? Çıkıntı. Nasıl olmuş? İyi. Pek iyi değil ama idare edeceğiz artık. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Şimdi bir de değişik şeyler yapacağız şimdi bakın. Şurada ilk önce tekstimizin şeyini seçiyoruz işte, bulunduğu yeri. Tıklıyoruz. Ve kenarında efekt yazısı var. Efekti iki kere tıklıyoruz.
Ve karşımıza böyle şey geliyor. Şimdi burada eğitim ver ve kabarta bastığımızda gördüğünüz gibi değişik bir şey oluyor. Buradan iç eğitim, kabartma falan da yapabilirsiniz şöyle. Ben iç eğitimini tercih ediyorum. Buradan derinliği arttırabilirsiniz. Boyutunu yükseltebilirsiniz şöyle. Böyle iyidir. Yumuşat. Pek yumuşatma, bulanık olur. Evet. Şimdi buradan kontrole tıklayalım. Böyle işte güzel. Şimdi dokuya geldiğimiz zaman içinde şöyle bir şey yapıyor. Burada tıklayıp ayarları tıklayıp burada bir sürü şey yapabilirsiniz. Şu an küçük minik resmimiz. Buradan böyle tıklayarak o bak bu güzelmiş. Ben bunu sevdim. Tamam. Diyorsanız biraz daha derin olsun. Şunu böyle kabartabilirsiniz. Şöyle ben bunu sevdim. Sonra kontrole basıyorum. Ve dışından şey çıkıyor bakın. Bunun rengini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şuradan mesela kırmızı da yapabiliriz. Sarı da yapabiliriz. Ama siyahı tercih ediyorum. Bannerlerde yani. Ama normalde videolarda beyazı tercih ederim. Şimdi dış ışımaya tıkladığımız zaman böyle bir şey geliyor. Buradan rengin opaklığını 75-80 arası bir şey yapın. Parazitini arttırmayın, yani kötü oluyor. Şimdi boyutunu böyle yükselttiğimiz zaman böyle ışık saçıyor arkadaşlar. Böyle bayağı yükselttiğimiz zaman böyle oluyor yani. Böyle iyi bence. Öbürlerine bakmadım pek. Bu programı zaten pek bilmiyorum yani, biraz biliyorum. Kendimi zaten alıştırarak değişik şeyler yapmaya alıştırıyorum yani. Evet. Şimdi bu kadar mı? Daha fazla şeyler yapabiliriz ama elimden geldiği bu kadar. Şimdi şunu da dış ışımasını arttıralım. Boyutunu da şöyle yükselt. Şöyle olsun. Aynen. Şimdi abone ol yazısı da koyalım. Bir tane. Abone ol. Bence yani program mükemmel. Zaten ben bu kadarını yani %10'unu biliyorumdur herhalde. Yani gerisini bilmiyorum. Çünkü o kadar fazla özelliği var ki filtreden değişik şeyler falan yapabiliyoruz. Bakın mesela bu fotoğraf falan şeyden yapmışlar. O programını yapmışlar. Şimdi ben bir girebilsem. O kadar yazdım ama çıkmadı. Ha. Şöyle şükür yani 2 saattir beni bekledim burada. Ayıp ettim. Evet. Şu boşluklu şöyle bir şey mi olsa acaba? Tamam, bu olsun.
Şimdi Untitled dosya aç. Yeni değil ya. Dosya aç ve buradan Untitled seç diyoruz. Buradan CTRL A, CTRL C yapıyoruz. En baştaki düzenlediğimiz yere gelip CTRL V yapıyoruz. Şimdi düzene tıklıyoruz. Serbest dönüştürme diyerek şöyle yayalım birazcık. Küçük yapalım. Ne dersin? Evet. Şimdi burayı seçiyoruz. Bu katman 2'yi seçiyoruz. Adını değiştirebiliriz iki kere tıklayıp. Şöyle seçiyoruz. Buradan en alttakinden yukarıya doğru gidelim bir. Bakın değişik şeyler oluyor. Bunun güzel amacı zaten bu zaten. Bence bayağı iyi. Bir dakika ya, şu en baştaki mi neydi? Çok küçük oldu. Renk parlaklığı yukarı. Tamam ya, bak bu güzel. Şimdi buna bakacağım. Bu nasıl oluyormuş? O renk parlaklığı bunda iyi oldu. Beğendim renk parlaklığını bunda. Bak bunda pin ışığı iyiymiş. Bunda pin ışığı iyi. Şimdi benim bir tane dosyam var. Ben oradan bir şey denemek istiyorum. Dosya. Mutlaka bak diye bir tane dosya. Evet. Buradan text efekt miydi? Neydi? Bak efekt. Yok, ışıklar. Işıklar da değil. Nerede ya? Heh, burada. İşte bu. Evet. Ben şimdi buradan bir tanesini deneyeceğim. Bakayım olacak mı acaba? Ters bir şey olsun. Tamam, bir bunu deneyelim. CTRL, CTRL, C, CTRL V yapıyoruz. Bunu en başa atıyoruz arkadaşlar. En başa atıyoruz. Düzen. Serbest dönüştürme. Şöyle bir kısıyoruz. Evet. Şöyle biraz daha açalım. Tamam. Şimdi renk parlaklığından yukarıya doğru böyle gidelim. Bence buna en iyi pin ışığı şey yapar. Dayanır. Oo, hiç dayanmadı. Bayağı kabarttı. Yumuşak ışık. Kaplama.
Daha açık renk falan var. Oo bak bu iyi. Bu iyi de bizim biraz daha bunu yana almamız lazım. Çünkü diğer şeyler gözükmüyor. Evet. Mesela şöyle. Bunun gibi. Böyle daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Mesela buradan değişik şeyler var. Bu neymiş? Ha bu şey için. Neyse artık onu sonra söylerim. Aklıma ha vektör çizim. Evet, vektör çizim için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiğiniz, videoyu izlediğiniz için teşekkür. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve hala beğenmediyseniz videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Rihanna with 300 for bitches see she so I swear to God they all these bitches not Sosa. Oh, and the low end, fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these hoes.